Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Merhabalar, Anna Andreu, Yunan Antena Televizyon'dan.
Hoş geldin.
Sayın Bakan, Mayıs ayının sonunda Yunanistan'a gittiniz. Olumlu bir ziyaret gerçekleştiniz. Acaba bu yaz Türkiye ve Yunanistan arasında rahat bir yaz geçecek miyiz?
Teşekkür ediyorum. E, belli bir zaman devam eden gerilimlerden sonra Ege ve Doğu Akdeniz'de şimdi Yunanistan'la bir diyalog başlattık. İstişareleri tekrar başlattık. Askerler arasında güven arttırıcı önlemler toplantıları gerçekleştirdi, gerçekleştirildi. Hem e, video konferans yöntemiyle hem de e, fiziki e, görüşmeler gerçekleşiyor. Ve e, istişarelerimizi de başlattık. E, istişari e, görüşmeleri tekrar e, başlattık. E, hem Türkiye'de hem Yunanistan'da. E, Dendias geldi. Ben Yunanistan'a gittim. E, Sayın Cumhurbaşkanımızla Mitsotakis'in yine Brüksel'de NATO marjında gerçekleştirdikleri görüşmede gayet olumlu geçti. Bunlar olumlu. Sorunların hepsi çözüldü mü? Hayır. Bu şunu gösteriyor. Yani sorunlarımızı diyalogla çözme azmimizi gösteriyor. Umarım her iki tarafta da bu kararlılık ve samimiyet devam eder. Ama aynı zamanda siz yani sessiz böyle bir yaz geçirecek miyiz dediniz. Ee, Yunanistan'ın provokasyonlardan vazgeçmesi lazım. Yani söylenenlere alıştık. Yani gidiyoruz basın toplantısında güzel. Sonra arkamızdan her gün bir sürü şey söylüyor benim dostum Niko Dendias. E, bunlara gerek yok. Biz, ama bunları biz görmezden geliyoruz. O konuşmaların bir şey yok. Ama mesela yaz aylarında turizm sezonu boyunca Ege'de herhangi bir tatbikat yapılmaması konusunda centilmenlik anlaşmamız var. Ama Yunanistan şimdi bakıyoruz Navtex ilan ediyor. Daha önce milli günlerde de herhangi bir tatbikat yapılmaması, bir Navtex'in, bir notamın yayınlanmaması konusunda da bir mutabakatımız vardı. Yunanistan bunu da bozdu. E şimdi adaların silahsızlanmış statüsünü aşındıracak adımlardan da Yunanistan'ın kaçın, yani kaçınması lazım. Kısaca Yunanistan'ın bu tahriklerinden ve tahriklerden ve kışkırtıcı adımlardan, provokasyondan vazgeçmesi lazım. Ben biliyorum kendi halkını e, biraz olsun da böyle tatmin etmek için yapıyorlar. Çünkü orada baskı onların üzerinde çok bize göre. Ama bunların bir faydası yok. Biz ne istiyoruz? Bu başlattığımız diyaloğu e, somut adımlara dönüştürelim. Var olan meseleleri çözebildiğimiz kadar çözmeye devam edelim. İnşallah bu yönde devam eder. Türkiye olarak biz bu konuda samimiyiz ve kararlıyız. Teşekkür ediyorum.
Hürriyet Daily News. Ee, Sayın Bakan, önümüzdeki günlerde yapılacak olan A B zirvesine ilişkin Türkiye gündemi başlığı altında ele alınacak konularda beklentileriniz nelerdir acaba? Özellikle Gümrük Birliği Anlaşması'nın yenilenmesi için başlatılacak görüşmeler ve e, Türkiye'deki mültecilere yardım paketine ilişkin somut bir gelişme bekliyor musunuz? Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Elbette e, Gümrük Birliği Anlaşması'nın müzakere, e, müzakereleri, yani modernizasyonun müzakereleri başlaması gerekiyor. Bu siyasi bir konu değil. Her iki tarafın da yararını her zaman bunun altını çiziyoruz. Ve e, kaç tur müzakere olacak onu bilmiyoruz. Ama müzakerelere e, başlamak lazım. Daha önce üç tur müzakereler oldu. Sonra durduruldu. Şimdi tekrar başlaması gerekiyor. Diğer taraftan göç mutabakatının içinde olan diğer unsurlar, vize serbestisi dahil. Bununla ilgili de atılması gereken birkaç adım var. Ee, Avrupa Birliği artık masaya dönmesi lazım. Bu konuları geri kalan bu e, kriterleri yerine getirme konusunda birkaç kelimeye takılıp zamana oynamaması gerekiyor. Yani somut adımlar bekliyoruz artık biz Avrupa Birliği'nden. Yani görüyoruz işte Türkiye ile görüş ayrılığımız e, olsa da Türkiye bizim için vazgeçilmez önemli bir müttefik. Bu sözler kulağa hoş gelebiliyor ama somut adım var mı? Yok. Bugüne kadar yok. İşte bu zirvede artık somut adım bekliyoruz. Göç konusunda ise e, bunun içinde çok unsurlar var. Biraz önce söylediğim gibi. Bu sadece turisti tut, al parayı e, Suriyelilere ya da Türkiye'deki turistlere harcayın, okula harcayın meselesi değil. Bunun güvenlik boyutu var, kaçakçılarla mücadele boyutu var, sınırdaki güvenlik boyutu var. Bu mültecilerin gönüllü, onurlu e, ve güvenli bir şekilde geldiği yerlere gönderme var. Bu sorunun önümüzdeki süreçte de Covid'den sonra de, e, devam edecek, apaçık ortada. Şimdi Afganistan'da son zamanlarda bu çekilme kararından sonra birçok insan Afganistan'ı e, terk etme eğiliminde. Yani önümüzdeki süreç artarak devam edecekse bu e, işbirliğini genişleterek e, bizim devam ettirmemiz gerekiyor. Biz daha önce e, Cumhurbaşkanımızın geçen sene Mart ayında Brüksel'e yaptığı ziyaretten sonra Charles Michel ve Ursula von der, von der, von der Leyen'le mutabık kaldığı üzere biz görüşlerimizi e, Avrupa Birliği tarafına ilettik. Yani hangi konuda hangi adımlar atılacak? Yani bu zirvede belki bunların üzerine hepsi, tüm maddeler üzerinde bir tartışma ya da anlaşma olmayabilir. Belki liderler zirvesi komisyonu bu konularda Türkiye ile müzakere etmek için ve neticelendirmek için yetkilendirebilir.
Ama bir buçuk seneyi geçti. Bu konuda da henüz bir cevap görmedik. Yani bu zirvenin bu anlamda bir dönüm noktası olmasını arzu ediyoruz. Yani Türkiye'yi oyalamasınlar. Türkiye'yi yani böyle güzel sözlerle oyalayacaklarını düşünüyorlarsa yanlış düşünüyorlar. Son zamanlardaki bazı söylemlerden yola çıkarak bunları söylüyorum. Biz Avrupa Birliği ile ve A B üyesi ülkelerle de ilişkilerimizi e, geliştirmek ve bu e, konuda diğer alanlarda da işbirliğimizi e, geliştirip genişletmek istiyoruz. Teşekkürler.
Azerbaycan Real T V Natiq Nailoğlu. Sayın Bakan, Ermənistan'da bugün seçimler var. Sonuçlar bölgesel barışı nasıl etkiler? Bir de Şuşa Beyannamesi imzalandı. Bu beyanname ve Şuşa'da Türkiye Konsolosluğu'nun açılması bölgede durumu nasıl etkileyecek ve Türkiye-Rusya-Azerbaycan ilişkilerine hangi katkıyı sağlayacak? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım bugün Ermenistan'da gerçekleştirilmekte olan seçimler, tabii bu Ermenistan halkının kendi tercihi ama seçim sonuçları ve seçimden sonra gelecek e, yönetim e, daha önceki hatalardan ders alarak e, bölgenin istikrarının ve barışının tek yolunun komşularla iyi geçinmek olduğunu, komşuların topraklarına göz dikmek yerine komşularla iyi geçinmek olduğunu anlarlar. Çünkü e, savaştan sonra, yani Azerbaycan'ın kendi öz topraklarını geri almasından sonra hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da bölgenin istikrarı için e, ve bölgenin barışı için adım atma kararlılığı var.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.